Merhaba arkadaşlar, gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Gençler, bugün yine perklerden çorba yapacağımız bir video ile karşınızdayım. Nasıl olduğunu hemen anlatayım. Şimdi ilk maça sıradan build'imle gireceğim. İlk maçın sonundaki sıralamaya göre herkesten birer perk alıp kendime yeni bir build oluşturacağım. Her maç sonu tekrarlayacağım bunu. Şöyle düşündüm. Sıralamada hangi kurban hangi sıradaysa onun o sıradaki perk'ünü alacağım. Yani takımımda Ace var diyelim, tamam mı? Ace maçı ikinci sırada bitirdi. Ace'in ikinci perk'ünü alacağım. Kate Denson da dördüncü sırada bitirdi diyelim. Kate'in dördüncü perk'ünü alacağım. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Her maçtan sonra bu şekilde farklı build'ler oluşturmuş olacağım kendime. Oo, ikizimle yan yana dolup Springtrap geldi. Allah'ım hiç sevmiyorum bu kadar. Eskiden ilk çıktığında bak seviyordum buna karşı oynamayı. Artık hiç sevmiyorum ya. Beni çok darlıyor. Merhabalar. Ben oradan uzayayım da arkadaşlar. İğrenç bir paleto çünkü. İkizimin yanına geldim. Lan pişt, lan lan. Yeme lan onu. Allah'ın belası. Tüpü patlatacak ya. Şurayı gagalıyor arkadaşlar, patlasın da ölelim diye. Vallahi ben demedim. Ya Laracım tamam, senin de bir ağırlığın var da koskoca William Afton'a sen niye sövüyorsun? Bloody hell. Okey. Abi biraz hasta lan oradan der gibi atıyorum baltaları sanki. Şey baget baget. Şuraya girersem kurtulurum. Baltası geldi, baltası geldi. Stun atmaya çalıştım ya. Oğlum o zaman ben burada dönmeye devam etsem her seferinde baltayı kaldırıp mal gibi oyalanacağım mı? Ben anlamıyorum vallahi, düz oynayacağım artık oyunu ya. Bırak lan. İstersen bana ukala mukala de. Benim Efsun oyuncağım var. Şunu kırayım ki arkadaşlar bir haber etkisinden kurtulalım. Tamam. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum sadece tamam demek istemiştim. Benim tamam demeye bile hakkım yoksa bu dünyada arkadaşlar. Ben şu kapıdan defolup giderim. Evet, adam efendice oyununu oynadığı için 4 dakikada 5 can bitirdik ve maç bitti arkadaşlar. Eşek sıpasına bak sen. Abi. <laughs> Hayır. Abla gel, seni medkitle hemen uçurayım. Seni medkitle hemen uçurayım. Koş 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 koş. Tamam, kapıya devam, kapıya devam. Sen orada kendini yıl lan. Bu işte tamam diyor ya. Bak şuna bak. Bir görev listem mi var benim, anlamadım. İş bulunacak, saygınlık kazanılacak. Bir gidelim hemen oraya. Koruma içgüdüm devreye girdi. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım.
Lan! Abi bana baro mu bekliyorsun? Kancadan alınan ben değilim. Yavaş dinleyen sizlersiniz bak. Allah Allah. Bunu hep böyle yapıyorum. Niye böyle oluyor? Tertemiz bak. Çakallığımı yaptım orada. Yani chase açısından normal bir maçtı. Bir tane atabildim sadece. Tamam. GG'mizi verelim. Şöyle kafamı kaldırdım arkadaşlar. Tamam mı? İlk sırada Fengmin var. Fengmin'den sürpriz son alıyoruz. İkinci sırada ben varım. Benden fırsat penceresi alıyoruz. Üçüncü sırada diğer Lara var. Ondan da fırsat <laughs> penceresi alıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Lara'dan başaracağız alayım. Nea'nın son perk'ü de fırsat penceresi. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar sıralama çok karıştı şu an. Şöyle yapayım ben. En az oynanılan perkleri seçeyim. Bir tane kimyasal tuzak alalım Nea'dan, tamam mı? Lara Croft'tan da Dejavu alabilirim ama Dejavu istemiyorum. Başaracağız alayım. En azından kancadan heal falan yaparım. Şimdi gençler build'imi geçirdim. Fırsat penceresi hariç hepsini hızlı bir şekilde anlatayım. O zaten build'imde olan bir perk olduğu için. İlk perk'ümüz sürpriz son. Bu perk sadece yaralıyken çalışıyor. Eğilirken ve hareketsiz haldeyken ikinci etkin yetenek butonuna bastığım zaman kendi kendimi yere atmış oluyorum. Recover pozisyonuna geçiyorum yani. Bunu yaptığım zaman yerdeyken kan izi bırakmıyorum ve hiçbir şekilde ses çıkarmıyorum. Ayrıca recover barını doldurma hızım %25 daha fazla oluyor. Recover barımı fulllediğim zaman kimsenin yardımına ihtiyacım olmadan yerden kendi kendime kalkabiliyorum. Bunu yaptığımda yaralı bir şekilde değil tamamen sağlıklı bir şekilde kalkmış oluyorum yerden. Ayrıca 4 saniyeliğine %50 sürat durum efekti kazanıyorum. Bu avantajı maç içinde bir kere kullanabiliyorum. Çıkış kapıları açıldığı zaman bir hak daha doğuyor bu avantajı kullanmam için. Bir diğer perk'üm başaracağız. Herhangi bir kurbanı kancadan kurtardığım zaman başkalarını iyileştirme hızım 90 saniye boyunca %100 artıyor. Son perk'üm de kimyasal tuzak. Jeneratörlerde toplam %20 ilerleme sağladığım zaman bu perk aktifleşiyor. Bu perk aktifken düşmüş bir paletin yanında dururken ikinci etkin yetenek butonuna bastığım zaman 60 saniye boyunca o palette duracak bir tuzak yerleştiriyorum. Katil bu tuzak aktifken gelip o paleti kırarsa tuzak patlıyor ve katil 4 saniye boyunca %50 topal durum efektine giriyor. Yani hareket hızı yavaşlıyor. Lara'nın bonusları çıkmış, Lara'nın bonusları çıkmış. Güzel bir konumdayız. Ver bana şu jeni. Hit bile atamadan ilk jeni bitirdiler ve katilin özgüvenini bayağı kırmış olmalılar adamın. Katil kim? Aa. Ne yapıyorsun lan böcük?
Wait, no!
I knew. Alo? Arkadaşlar bu build'de hiçbir şey olmadığı için tabii ki bir maç daha gireceğim aynı build'de. Ne oluyor oğlum, adam maça girmeden disconnect atmış. Ne oluyor bu oyuna ya? Disconnect pazarına döndü oyun ya. Saygısızlık olmazsa düzgün bir maç oynayabilir miyim? Muhterem Dead by Daylight yönetimi. Abo. İnşallah oynarım düzgün maç. Huntress geldi, Huntress.
Oh, sorry.
Kendimden özür diledim ya. Vücut geliştirmeci Harun abi gibiyim. Masadan özür diliyor ya bardağı sert bırakınca. Kral AFK mıyız? Abi bu da AFK. Sileceğim atacağım şimdi kodumun oyununu ya. Allah Allah. Taş maş yok mu yerden? Şuradan bir şey alıp şunun kafasını ezerek öldüreceğim şu ağacın dibinde ya. Anasını sattığımın oyunu ya. Yarım saatimi piç etti ya. Saygısızlık olmazsa düzgün bir maç atabilir miyim? Sayın muhterem Dead by Daylight yönetimi. Şunu pik sandım. Gelişine kapatıyordum bir tane. Ne oluyor lan? Dur bismillah. Ana! Pikmiş killer. Killer şeki yememek için hasar aldı. Helal olsun sana kız. Ben de aynısını yapacağım.
Bamboozle'ımız var mı? Hey, wow. Vay. Ostarva mein Geine. Vay. Aynısı bir daha mı? Vay. Biraz abarttın sanki. Bu ne lan? Tarçın oturdu yanıma. Kardeşim sen kum boyama seti misin? Bu nasıl bir kafa ya? Bize geliyor olabilir mi? Okudu oyunu Purpolet'te. Dikkat etmesi gerekiyor. Dikkat edelim, dikkat edelim. Ve top ağlarımızda. Abi ya ben bu oyunu yanlış oynuyorum herhalde ya. Vallahi herhalde ben bu oyunu yanlış oynuyorum. Bastım değil mi lan? Abi nasıl bu kadar rahat yetişiyor orada bana yani? Kır orayı kral. Hadi. Şey süresi. Neydi bunun adı? İna. İna fulle beni İna. Fullendi baba. At bir DC de sen at. At DC. Hook alamadın. Daha sürpriz sonumuz var. Adamın beyaz kancası varmış arkadaşlar. Yeni öğrendik. Yok ya. Hı? Ananı satayım. Kral ben anlamadım. Senin perkler, eklentiler bana mı işliyor sadece ya? Nasıl yaparız? Gelmiyorsun değil mi peşimden gizlice falan? Şuraya oturup bir hemen şöyle sıçayım arkadaşlar. Sürpriz sonumuzu da kullanalım. Takım beni düştü sanıyor şu an. Katile büyük bir sürpriz olacak. Gerçekten isminin hakkını veren bir perk. Ve sol tıka bastığımız an hop. Alo. Oğlum ne oluyor? %50 hızım da geldi. %50 hızın yarısı yere çivi gibi çakıldığım için gitti zaten. Ben ne anladım %50 hızdan? Gel kral aynı yerde bir daha hasar versene bana. Ben salağım. Aynı yerde bir hasar daha var. Ben ver ver. Gel gel aynı yer. Hatırladın mı burayı? Ya niye tuzak koymadım purpom ya? Amanin Haluk Bey. Lan koy artık şu tuzağı. Tamam sen içeri atla. Sana saldım orayı. Ne oldu lan? Seni hep beyazlar içinde hayal etmiştim The Pig. Bir beyazlandın sanki, bir un çuvalına battın sanki ha? Beni çekip götürmesin lan bir an. Hop. Oo, ne yaptın? Base yedi bir de bu. Denesem mi ama hiç asılmadım ya. En kötü trade'liyim. Bekliyordur başında bir yerde.
Gel kral. Ben trade'imi yedim. Büyük ihtimal bu da ölecek bu arada. Çünkü barov süresi yetmeyecek. Ama hiç asılmamışken öylece gitmek benim içime hiç sinmiyor arkadaşlar. Öleyim yani, ne olacak ki? Tamam bari bizim adam kaçmasın attempt deneyeyim lan. Şş. Üçüncü kili de verdik göz göre göre. Bir umut dedim ya. Harbiden hiç asılmamışken gitmek hiç içime sinmiyor çünkü. Sanki böyle takımı satıyormuş gibi hissediyorum. Ablacım ya niye kaçıyorsun? <laughs> Kafa sallıyor bana, tilt olmuş. Ya benim attempt şansımı niye elimden alıyorsun abi? Şu ya maymuna sormamıza gerek kalmadan bunu zaten kabul eder. Maymun anlar şunu ya. Abi attempt deneyeceğim ya. Belki kaçacağım. 70 IQ'lu goril anlar şunu anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, ben birinci bitirdiğim için kendimden sürpriz sonu alıyorum. Fengmin ikinci sırada hayalet notalar. Bu ne oğlum? Boon yasak üçüncü sırada. Son 2, 3, 4. Tauri'de son sırada, oradan da fırsat penceresi geldi. Gençler şöyle bir şey yaptım. Fırsat penceresi yerine kıvrak aldım. Çünkü bir tane perk bitkinlik isteyen bir perk. Bitkinlik perk'ü olmadan bu perk hiçbir işe yaramıyor. Fırsat penceresinde zaten iki maçtır oynuyoruz. Onu çıkarayım dedim. Hemen anlatayım perkleri. Kıvrağı ve sürpriz sonu anlatmayacağım zaten biliyorsunuz. Üçüncü perkümüz son 2, 3, 4. Hareketsiz şekilde ayakta dururken ikinci yetkin yetenek butonuna bastığım zaman 15 saniye süren ve 16 metre alan içerisindeki herkesi güçlendiren bir etkileşim başlatıyoruz. Bu 15 saniye içerisinde bize sürekli skill check soruyor. Onların hepsini tutturduğumuz zaman başarılı olmuş oluyoruz. Başarılı olduktan sonra 90 saniye boyunca etkinleşiyor bu perk. Bu perk etkinken iyileştirme ve onarma beceri denemeleri tamamlama ihtimalimiz %20 artıyor. Yani daha fazla skill check soruyor bize. Son perkümde hayalet notalar. Bitkin efekti altındayken çiziklerimiz %50 daha hızlı kayboluyor. Artı bitkin durum efektinden %10 daha hızlı kurtuluyoruz. Yani 40 saniye değil 36 saniye bekliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Burada neler varmış? Wesker mı? Nemesis mi? Wesker. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu yapayım. Haydi bakalım. T. T. Katilin chase müziği eşliğinde T, T, T. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Sonra abi çalmadın. Abi şunu yaptım, bunu yaptım. Falan yok. Tamam. Bak görüyor musun? Direkt çat skill check soruyor. Bak şimdi bak. Arka arkaya. Çat bir daha. Tık grid. Bir daha sor, bir daha sor. Tak. Görüyor musun bak? Arka arkaya bam bam nasıl soruyor? Ne oluyor? Beyefendi kolaylar geçsin inşallah. He. Tamam. O benim bozulun çıksın ama, tamam mı? Allah bismillah. O hasar alsak hiç hoş şeyler olmaz arkadaşlar. Dınırım nırım rım rım nım nırım. No no no.
Are you trying to make me angry? Oh! Arkadaşlar ben basurum, o yüzden bağırdım, yanlış anlamayın. Acayip alta sıçmalık bir durum değil miydi sizce de? Purpo şimdi bir de sürpriz sonunda kendisini yere attı. Bu çocuk var ya, bu çocuk. Oğlum sakın bana gelmeyin ha. Lan gelme git. Arkadaşlar katilken şikayet ettiğim her şeyi kurban tarafındayken canlı canlı yaşıyoruz. Fark ediyor musunuz? Bak 3. gen bitmek üzere. Şöyle bir toparlanayım bu arada. Adam daha hook alamadı. Hani anladınız mı? Sadece benim yaşadığım problemler değil bunlar. Oyunda genel olarak bir gen metası var ve bu düzelmiyor bir türlü. Ne yaparlar ne edebilirler, bir yandan yapımcıları da düşünüyorum. Hani ekstra gen ekleseler ya da gen hızlarını düzeltseler bu sefer belki de katiller çok güçlü olacak. Hani bunun dengelemesi nasıl sağlanabilir inanın bilmiyorum. Hatta bununla ilgili yorumlarda interaktif yapabiliriz sizlerle. Yani şöyle olabilir, böyle olabilir diye. Birbirinizi kırmadan arkadaşlar. Katil, kurban fark etmez. Neyin main'iyseniz şu tarafa şu gelebilir, şuraya şu gelebilir gibi etkileşimler düşünebiliriz. Benim aklıma katillere base kit olarak, yani standart özellik olarak yoz müdahale gelebilir. İlk jenler aşırı hızlı bitiyor çünkü. Kral var ya 2'dir, 3'tür hatta, ne ikisi. Ucu ucuna yetişiyoruz. Ne oldu lan? O nasıl bir falso alış? Kırmayacağız mı onu? Zekice beni orada bıraktı. Ah güzeldi purpom, güzeldi de. Devamını halledemedik. Abi ya. Of of ya of. Tamam ağlamayacağım ağlamayacağım. Benim hatamdı. Güzel chase attık, güzel chase attık. Bu da nazarımız olsun arkadaşlar. Adam da hook alacak elbette yani, her şeye ağlamayalım. Benim hatamdı. Daha sakin olmalıydım. Bir de şey düşündüm arkadaşlar. Kurban tarafına daha eğlenceli olması adına Texas gibi düşünün, tamam mı? Şey olabilir. Hani sandıklardan böyle kablo gibi bir şey çıkarıp jene onu bağlama. Hani anladınız mı? Hem farklı bir görev gibi bir şey olmuş olur. Oraya farklı bir mekanik eklerler böyle. Çok minik bir bulmaca eklerler. Texas'ta mesela ne vardı? Sayıları denk getiriyordum mesela. Mini 3 yaş çocuğun bile çözebileceği bir bulmacaydı ama mini bir etkileşimdi, güzeldi. Böyle bir şey gelebilir. Benim fikirlerim bunlar. Şu an ayaküstü düşündüğüm fikirler bunlar. Üstüne kafa yorsam çok daha güzel şeyler bulurum gibime geldi ama bana ne, yapımcılar yorsun. Ya kral Allah! Vallahi şimdi söveceğim ya. Tövbe tövbe. Şunu devireceğim arkadaşlar mecbur çünkü zaten son gen bitti, artı adamın bembozolu var. Şekle beni kitler yani. Şuradan bir gidebilir miyiz?
Ananı satayım, o hangi eklenti lan? Ben bayılacağım herhalde ya bugün. Ha, ne diyorsunuz? Bayılmamı istemeyenler birleyebilir mi? Aç kapıyı aç, sürpriz son gelsin aç. Kapıyı aç, sürpriz son gelsin. Var mı lan şu an? Aha varmış. Çıkış kapıları açıldı dediği son jenin bitmesiymiş. Hallediyorum hallediyorum. Bir perk anca bu kadar güzel denk gelebilirdi bak. Sakın bana gelmeyin çocuklar. Kapı orada mı lan? Şuradaki açık değil mi? Oğlum hem maç içerisinde hem de şu an var ya aşırı işlevli kullandık perk'ü. Yani zaten basit bir perk kullanmasa da çok güzel denk geldi yani, öyle diyeyim. Aa ben tek yiyorum lan, dur. Neyse ki spreyimiz de var arkadaşlar elimizde. Adamın özelliğine tek yiyecektik yoksa. Süperiz oğlum, bu kapı da açıkmış zaten. Takım arkadaşımı yine satmayacağım. Yine katile ikinci, üçüncü kill'i vereceğim. Malım çünkü. Abo bir de base yemiş lan bu. Aa aldılar lan. Lan kim aldı onu? Geç ablam. Geç ablam. Tanık koruma prosedürü. Aman diyeyim. Tamam. Süper ingen Dominguez maç. Kaç kaç özellik falan atar. Top işe gelmeyek. Abi süper. 4 escape'imizi de buradan da aldık. Yeni build'imizde karşınızda olacağım. Ana Türkmüş lan. Efe Karaca 315 461. Efe'm eline sağlık. Kurban tarafı çok zor ya. Efe'den minik latifeler geliyor. Canım benim ya. Bak ne güzel. Saygısını da hiç bozmadı. Efe'cim %100 haklı arkadaşlar. Maç içerisinde zaten daha bu konuşmaya gerek kalmadan Efe'nin ne kadar zor durumda kaldığını ben sizlere anlatmıştım. Güzel bir maçtı. Eline sağlık Efe'nin de. Bence kötü oynamıyor bu arada. Kesinlikle. Yani bu maçın sonucu Efe'nin katil becerisini belirlemiyor. Biz iyi oynadık. O da elinden geleni yaptı. Birkaç yerde böyle kötü söz kullandıysam falan çok özür dilerim Efe'cim. Harbi sen misin diye ona göre sövecek galiba. Hadi good luck diyelim. Efe diğer maça geçeceğim. Salla beni. Thank you'yu bile yazamadım ama. Gençler şimdi Nia birinci bitirmiş. Nia'nın ilk perk'ü kendini kanıtla. Sable ikinci bitirmiş. Sable'ın ikinci perk'ü de kendini kanıtla. O yüzden şöyle bir şey yapayım diyorum. Demir irade alayım. Nancy'nin üçüncü perk'ü başaracağız. Bunu zaten oynadım ama iyi bir perk bence. İşe yarıyor yani. Benim son perk'üm hayalet notalar ama arkadaşlar build'imde bitkinlik temalı bir şey olmadığı için bence yine sürpriz sonla oynayayım. Bugünün kahraman perk'ü ilan ediyorum bu perk'ü. Son maçta da o olsun bence. Şimdi gelelim son maç build'imize arkadaşlar. Sürpriz sonu ve başaracağız zaten diğer maçlarda anlattığım için anlatmıyorum. Kendini kanıtla perk'ündeyiz. Bizim 4 metre yakınımızda bir jeneratör üzerinde çalışan her kurban için %10 tamir etme hız bonusu kazanıyoruz. Bu neymiş oğlum, hile gibi lan. Bu bonus alan içerisindeki diğer kurbanlara da uygulanıyor. Hey maşallah. Diğer perk'ümde demir irade. Yaralıyken çıkardığım sızlanma sesleri %100 olarak azalıyor. Tamamen kesiliyor yani. Bitkin durum efektindeyken bu perk çalışmıyor fakat bize bitkinlik veren herhangi bir perk olmadığı için şu an bu perk'ü sürekli çalıştırabileceğiz. Yaralıyken hiçbir şekilde ses çıkarmadığımız için katil bizim nerede olduğumuzu falan tam olarak anlayamayacak spotlarda. Hadi bakalım. Ortalama bir maç istiyorum sadece. Öyle müthiş bir maça gerek yok. Birkaç tane çok güzel maç attık zaten. Ananı satayım. Kral ölümcül takip mi var adamda acaba? Direkt yanımdan geçti lan. Abi kolay gelsin.
Muhterem Billy Bey. Umarım iyisinizdir. Size muhterem dediğim için üzgünüm. Zekice. Bir zekilik daha. Ben buzulunuz var biliyoruz. Ne?
Wait, no!
Orada kör mör deniyor deli herif. Kızatçı. At ben buzul. Kır palete. Aferin oğlum. Gor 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 vil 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 cal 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 dül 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 dül. Güzelsin purpom, güzelsin purpom, devam. Her şey Efe için. 3 gen bitti ve yalnızca bir hook. Oradan falso alıp bana falan 80 var ya. Bir de flash save falan deniyorlar bak. Ne yapsın adam da ciğerini mi versin ya size? Amanın amanın parmaktan sonra. Ben şuradan uzaklaşayım arkadaşlar. Gel gel gel, fırsat bu fırsat, çabuk. Seni heal'layayım, seni heal'layayım, başarıcı. Aha, bunda da %50 kancıdan alınca heal veren perk varmış. Abo, işte onu yapmayın. Biliyor o yapılır mı? Siz deli misiniz? Kral yürü git, belanı benden bulma. Başaracağız var lan, yetişir miyim? Dur dur, başaracağız aktif, başaracağız aktif. Hemen kalkıyorsun. İşte bu yüzden başaracağız abi. İşte bu yüzden başaracağız artı medkit. Onunu satayım. O ne lan? Taksi lazımdır abi diye gitti oraya. Bak ya. Ana ben de öldüm lan. Vallahi öldük. Ne oluyor maça? Kancıdakine koşun. Çabuk kancıdakine koşun. Şu maç gitmesin oğlum. Ne oluyor? Ben niye manzaralı bir yere asıldım şu an ya? Arkadaşlar bence 3 kişi gidin. Attempt deneyebilirim ben. Benim için hiç sorun değil. Oğlum bir denk gelsem var ya, şöyle bir epik an yaşatsam bize, anladın mı? Beni bir alsanız sürpriz sonuna kendimi yere atarım. Bulamaz beni, hayatta bulamaz. Yiğidim biri geliyor beni almaya, yiğidim biri. Abi çıkışı bulamadın hadi. Lan adam gelmiş ki. Abi ya. Tamam git bari reis, ne yapak. Bir umut, biri daha mı geliyor Purpo'ya, ne oluyor? Tam bıraktı derken inanılmaz bir hanımefendi daha geldi Purpo'ya. Ablacım sen git. Vallahi son şansımız artık arkadaşlar. Deneyeceğiz. Ya hayır.
Ya abi. Lan niye vuruyorsun bana ya? Niye vuruyorsun bana ya? Ben mağdur durumdayım şu an. Daha iyi bir yere gidebilirdim, kabul ediyorum ama şimdi evin tek çıkışı olduğu için merdivenli kısım olarak adam oradan gelecekti. Dolayısıyla evde başka bir yere gidemezdim. Balkonun en ucuna gidebilirdim belki. Oraya da muhtemelen yine gelirdi bakardı. Kendimi yere attığımı anladı çünkü adam. 20 prestij bile karşı iyi oynadık bence. Şu sürpriz sonu da atabilsem çok daha epik bir maç olabilirdi ama ben yine de tatmin oldum arkadaşlar. Güzel bir videoydu bence. Hem birkaç tane farklı perk denemiş olduk hem sürpriz sona bayıldım ben. Hem çok eğlenceli bir perk hem de gerçekten hayat kurtarıyor. Solo oyuncular için gayet iyi bence. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.